Evet arkadaşlar, bugün pet takası yapacağız. Hemen o zaman başlayalım. Bir dakika, sesini kısalım. Evet. Sesini de kıstık. Evet, bugün pet takası yapacağız. Şu an size petlerimi göstereceğim. Ayıcığımı vermiştim. Punki tek boynuzum var. Karanlık gölge domuzu ve kış mantıkı ama bu, bu zaten benim yedek hesabım arkadaşlar. O zaman hemen bir tane parti bulalım. Şöyle deneyelim. Maalesef doluymuş. Tamam, sıkıntı değil. Erin Y T'yi deneyelim. Bu da dolu. Rosef G P K X de bu da dolu. Dedel bütün şeyler dolu ki. Bu da dolu. Nereye gideceğiz o zaman arkadaşlar? O zaman bir dakika, petlerimi çıkartacağım. Bunu çıkartacağım yani. Hı. Ben buna bebek tür sıfır sıfır dört bebek istiyorum. Ve bu bana veren kişi de yani ne almış olabilir yani şu an. O zaman hemen gidelim bir partiye. İnşallah burasında tür sıfır sıfır dört bebek vardır yani. Umarım vardır. Rose. Maalesef hep dolu oluyor. Benim kaçırma gitti. Evet, şu an bir tane partiye gittik. Girebildik mi? Video çekiyor. Bak. Evet. Tur sıfır sıfır. Arkadaşlar bir dakika. Ben yazacağım. Şöyle yapayım. Yazdım arkadaşlar. Bebek Tobias var. Bebek tür sıfır sıfır bebek.
Ben bebek istiyorum ama bebek tür sıfır sıfır dört bebek tür sıfır sıfır dört bebek.
Yedi.
Arkadaşlar bir dakika oynayamıyorum.
Çapçı. Çapçı. Bak ablan ne yapıyormuş orada? Oynuyor.
Evet, şu an yaz, e, yaptım ama yani kimse bana bakmıyor. Neden ben de bilmiyorum ama bu, bana kimse gelmiyor arkadaşlar. Yani sanırım kimse de yok yani. Köpek özel.
Tatlı.
Evet, hemen arkadaşlar e, başka bir partiye gidelim.
Böcek nerede böcek?
E, çünkü burada çok bir şey yok gibi yani. Daha demin doluydu.
Yok, kedi o televizyonlardan çıkıyor.
E, bu dolu maalesef.
Ay ay.
Bu hep dolu yani, ben bir şey demiyorum.
Hadi budi.
Burada kimsenin tür sıfır sıfır dört falan yok yani.
Ay budi.
Tamam. Tamam.
Anne.
Üçüncü seviye sadece görmüyorlar köpek.
Din dokta.
Üçüncü seviye istiyormuş maalesef. Üçüncü seviye değil seninkisi. Evet. Herhalde öyle ama yani ben bilmiyorum. Partiye git. Ayrılmak ister misin? Evet. Ama ayrılmak. Buna gidelim. Bir tane partiye gittik.
Hop.
Başka bir partiye. Yani ay bağlantı hatası oldu. Bir dakika. Şunu açalım, bunu kapatalım.
Hop.
Bence ev yani bilemiyorum arkadaşlar. Açılabilir misin acaba? Evet arkadaşlar, şu an açılmasını bekliyorum. Şu an açılırsa çok ama çok sevineceğim çünkü bir dakika arkadaşlar, hemen çıkıp tekrar girelim. Çıkıp Gireceğim şu an. Şu an açılmasını bekliyorum. After first after neydi lan ismi?
Geliyorum.
Ben hiçbir şey hatırlamıyorum arkadaşlar. Burada ben hmm, bir dakika bekleyin.
Sen neden?
Sesini açtım. Neden ben de bilmiyorum. Azıcık açalım.
Neden?
Şöyle tutalım. Şöyle tutalım. Allah dur, tablet gitti.
Dönüyorum. Aa.
İnşallah olmuştur.
Hoppa.
Evet. Şu an açıldı.
Hadi bir daha.
Arkadaşlar sabitliyorum.
Sen de gel.
Hmm.
Hadi bir, iki,
Evet. Şu an
hoppa.
ee, evet gittik arkadaşlar. Bu arada benim
Hoppa.
Joker sadece dörtlüme herkes isteyebilir ama ben vermeyeceğim.
Hop.
Ben sadece bir dakika arkadaşlar. Ben e, alırsam
Hop. Sen neden? Hayır. Sen neden? Sen neden? Acıyor mu? Sen neden? Acıyor mu?
ha bir Joker saati kaldı. Ama onayladı, hemen onaylayalım.
Hayır.
Evet, reddetti. Neyse hemen alalım. Hı.
Hoppa. Hop.
Başka bir şey vereceksin. Orada ben yapacağım arkadaşlar. Bebek tür sıfır sıfır dört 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 bebek.
Sen neden sonra? Sen. Ya
Hmm.
İsmail.
Burada olmuyor. Mor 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 diyor ama.
İsmail. Dur.
Evet, geldim arkadaşlar geri. Burada tür dörtlü olan biri.
İsmail. Oynayalım mı?
Ne oynayalım ben?
Odanda.
Ama adamla gitmek istiyorum.
Gel bu böyle. Böyle oynayacağım odada.
Ama hayır, annem izin vermiyor. Arkadaşlar geldim. Hı, bağlantı hatası yine.
Hadi.
Hemen hemen oynayalım.
Ya ben. Ay ben.
Yine bağlantı hatası, gerçekten de gıcık oldum. Ya da vermiyor. Vermedi. Gidiyordum. Bu da benim bu punki tek boynum filan falan gördük.
Burada domuzun falan da var ama ben bunu takarım. Eğer Ponçi'yi görürsem aslan eğer Ponçi'yi görürsem Joker Sadık Dost'unu hediye edebilirim yani. Çünkü ben sevmiyorum. Bebek Tur sıfır sıfır dört isterim. Ya da bir tane YouTuber'ın yanına gidip Bebek Tur sıfır sıfır dört lütfen var mı diye. Eğer varsa bana vereceğini düşünüyorum. İnşallah verir. Umarım verir. Çünkü ben gerçekten de seviyorum. Ay dolu. Arkadaşlar ben bir tane parti bulacağım. Ondan sonra videoya devam edeceğiz. Ee, bu arada ben parti bulacağım arkadaşlar. İnşallah. Evet buldum. Buldum bu arada, gireceğiz inşallah. Gireriz umarım. Evet. Ben almaya çalışacağım arkadaşlar çünkü yok. Bebek tür sıfır sıfır dört, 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 bebek. Birinci seviye. Birinci seviye sadık dost istiyorum. Bebek tür sıfır sıfır dört, bebek tür sıfır sıfır dört, bebek. Birinci seviye sadık dost istiyorum. Tür sıfır sıfır dört. Bir, birinci seviye tür sıfır sıfır dört. Birinci seviye sadık dost istiyorum. Tür sıfır sıfır dört. Heh. Ezgi. Senin tüküreceğim ha. Birinci seviye sadık dost istiyorum. Tür sıfır sıfır dört. Birinci seviye sadık dost istiyorum. Tür sıfır sıfır dört. Birinci seviye sadık dost istiyorum. Bu ne? Hayır. Ben onu istemedim. Yanlış ama. Alın bir dakika. Yapın. Bebek tür sıfır sıfır dört, bebek tür sıfır sıfır dört, bebek. İsmail. Ya oynamayalım diyorum. Annem izin vermiyor diyorum. Huysuz ayıcık mı? Hangi? Hangi sadık dostu istiyorsun?
Tür sıfır sıfır dört bebek, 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 tür sıfır sıfır dördü böyle yapayım. Asya X'de. Asya X'de de dolu ama neye gideceğim ki başka? Ee, bu arada arkadaşlar ben gireceğim sonra. Size göstereceğim girip girmediğimi şu an. Yarın, yarına girelim. Yarına diye bir partiye girdim. Ee, daha deminden beri oynuyorum ama çok daha demin bulamadım hiç. Hiçbir şey bulamadım şu an. Biliyorsunuz hadi biraz. Tür sıfır sıfır dört, tür sıfır sıfır dört. Hmm. Hmm. Ee, birisi bana istek attı. Hemen koyu vermeyeceğim. Köpek. Yaren diye bir istek attı. Ee, Joker hesabı biraz koydum. Hemen size gösteriyorum. Şimdi koyduk daha iyi. Aa, onayladı. Acaba verecek mi bilmiyorum. Onayladı. Reddetti. Gıcık. Bok. Kötü. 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 Sen. Ben de ona kışkırtma yap.
Boy, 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 boy,
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Sen kötü diyeceğim. Sen kötü. Hı. Al, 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 al. Daha demin onayladın, reddettin. Ha, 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 ha.
Ne oldu? Ne? Anne ben her gün atıyorum. Ben atmayacağım. Anne olmuyor ya, olmuyor. Ben daha ne yapayım? Bu arada bir tane partiye gittim, şu an açılıyor. Video çekiyorum.